Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli, puf puf, harika bir kaşık dökmesi yapıyorum. Kaşık dökmesi için gerekli malzemelerimiz bir su bardağı yoğurt, iki yumurta, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı un. Öncelikle yumurta, sıvı yağ ve yoğurdu kabımıza alıp çırpıyoruz. Tuz, kabartma tozu ve un ekliyorum. Kıvamının yoğun olması gerekiyor. O nedenle un miktarı az gelirse bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Evet, bu şekilde yoğun bir kıvam olması gerekiyor. Evet, kıvamı şu anda çok iyi. Şimdi pişirmeye başlayacağım. Evet, tavamı ısıttım ve çok az yağ sürdüm. Şimdi hamurlarımı pişirmeye başlıyorum.
Ben de hastayım. Bağışıklık sistemim kötü.
Ve kaşık dökmelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika puf puf oldular. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle kahvaltılarda harika bir seçim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.